İngilizce'de çok popüler bir tabir var, small talk. Bunu Türkçe'ye havadan sudan konuşmak olarak çevirebiliriz ve bazıları bunun bağımlısı. Bazı ofislerde small talk bağımlısı çok insan var. Sürekli konuşuyorlar ve sohbet etmek istiyorlar. Bazen bu sizin işinizi yapmanızı engelliyor ancak karşı tarafın da kalbini kırmak istemiyorsunuz. O zaman yapacağınız şeyler basit. Kulaklık en iyi arkadaşınız olsun. Boş konuşulduğunu düşündüğünüz anda önemli bir şey dinliyormuş gibi kulaklığınıza sarılın ve sakin bir müzik açın. Bırakın konuşma bağımlısı sizin sohbet ettiğinizi düşünsün. Hızlıca bahaneler bulun. Nezaketen dahil olduğunuz small talk'ta takılı kaldıysanız hızlıca bir bahane bulabilirsiniz. Örneğin, "Aa, benim bir işim vardı, şu bey beni çağırıyor" gibi beyaz yalanlar uydurun. Small talk bağımlısıyla randevulaşın. Baktınız ki sizi bırakmıyor, onu da kırmak istemiyorsunuz. Hemen onunla başka bir konuşma tarihi için randevulaşın. "Aa, bu konu çok ilgimi çekti, gel bunu saat on dörtteki molada sohbet edelim" deyin, belki işe yarar. Tersler gibi durmadan kısa kestirip atın. Small talk üstünüze doğru koşuyor. Onu itmeyin. "Aa evet doğru, benim de başıma geldi" gibi kısa cevaplarla elinizdeki işe dönün. Bir süre sonra iyi dinlenmediğini hissedip sıradaki kurbanı arayacaktır.